Hadi abi, hadi abi.
Suç işliyorsun şu an. Dosyanı daha fazla kabartma bence.
Ne suçuymuş o?
Suçu ve suçluyu övme.
Yaz yaz onu da deftere yaz. Hepsini öderiz, sen merak etme. Bas aslan abim benim, bas. Otoban yandı be. Makasa bak, helal olsun sana abim benim.
Ya dur şurada adam gibi.
Ne var Ertan? Ne arıyorsun zır zır?
Kızım. Ne oluyor savcı bey?
Oğlun olacak o herif Meryem Akçay'ı kaçırmış.
Ya manyağa bak, hem abimi hem kendini öldürecek. Ne yapıyor? Bir de övüyorsun kızı.
Ya dur artık, dur, söz. Şikayetçi olmayacağım senden, dur.
Ol. Nasıl ben senden şikayetçiyim, sen de benden şikayetçi ol. O elin kolun da dursun.
Görecek abi.
Göreceğiz göreceğiz. Yakala da öyle görelim.
Destek ekip neredeymiş? Yolda olduğunu ben de biliyorum. Ne kadar yakındaymış.
Sana ben bunun hesabını sormazsam Savaş. Ben sana bunun hesabını soracağım.
O kadar kolay kurtulamayacaksın.
Ya zaten öldüreceksin beni.
Dur! Neye mecbur olduğunu söyleyeceksin bana. Babana söyleyemediğin neyse bana söyleyeceksin. Tak kemerini. Kemerini tak dedim sana.
Merkez Komiser Burcu Aktar. Karşı istikametten sıkıştırılsın, tamam.
Yakalayamazsın. Bence yol yakınken geri dön.
Kızı o abi dediğin adamın insafına bırakmam bir daha.
Aslında tanısan seversin biliyor musun?
Bir sussana sen orada.
Benden öğreneceğin hiçbir şey yok. Boş yere başını belaya sokuyorsun.
Bak, bu işlerde rakibini tanımak en önemli şey. İstiyorsan biraz ben kullanayım.
Bu kardeşlik içeride işinize yarar ha. Birbirinizin arkasını kollarsınız.
İşte onun için ilk önce yakalamak lazım ya. Bak abim diye söylemiyorum. İlk makasını on iki yaşında attı. Otoban faresidir. Aslan abim benim. Asfaltta rakip tanımaz. Yürü abim yürü!
Ne yapacaksın bana? Nereye götürüyorsun beni?
Ne oldu, kapatmadılar mı hala yolu? Bana bahane uydurmayın, dediğimi yapın. O kızı bulacaksınız, kılına zarar gelmeyecek. O herifi de gözaltına alın. Ben gelinceye kadar bekleyin.
Serin bir su verin savcı bey.
Nereye gidiyor bu herif?
Yüreğinin götürdüğü yere gidiyor. Ne bileyim ben nereye gidiyor.
Söyle söyle. Nasılsa bulacağız. Yardım ettiğini yazarım rapora.
Vallahi buralarda çok güzelmiş ha. Tam pikniklik. Var mı arabada bagajda mangallık falan bir şeyler?
Kızın hayatı tehlikede. Mevzuyu bir an önce ciddiye alsan senin için daha iyi olur.
Ya abim kendini yaktı o kız için. Sen hala neden bahsediyorsun?
Ne?
Yangından diyorum, yangından. Kim kurtardı o kızı yangından? Bilmeden konuşuyor.
Beni takip edin. Yardım edin!
Burada kimse duyamaz seni.
Tamam ya, çok da şey yapma. Takma kafana yani. Ben dememiş miydim sana böyle olacak diye?
Kes sesini.
Oho. Ama sen de kaybetmeye hiç gelemiyormuşsun.
Oyun mu oynuyoruz burada?
Bir şey söyleyeceğim bak, bir iki saniye nefes al, bir şey yap. Negatif enerjin bana da geçiyor, beni de geriyorsun.
Daha değil. Asıl gerginliği sorguda göreceksin sen.
Sen merak etme, bizde verilemeyecek hesap yok.
O kızın canı bir yansın. Saçının bir teline zarar...
Ya sen bir rahat olsana ya. Benim abim öyle bir insan değil, merak etme sen.
Kes sesini!
Burada yol yok. Ara kardeşim ara, belki bulursun, ara. Ara ara.
Tamam. Oğlunuz nereye gitti?
Bilsem.
Bakın Yurdal Bey. Eğer biliyor da söylemiyorsanız bu sizin için hiç iyi olmaz. Adam kaçırmak hiçbir şeye benzemez.
Müvekkilimin bu konuyla ilgili...
Sen sus!
Sen ne karışıyorsun avukat ya?
Bana hemen size ve oğlunuza ait tüm mal varlıklarının listesini çıkarın. Ev, otel, depo, iş yeri, arsa ne varsa.
Aptal değil, oralara götürme.
Nereye gidiyor o zaman? Ha?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.